Yanartaş mevzusu şu. Şimdi bir Yunan mitolojisi var. Bir de işin gerçeği olan Türk gerçeği var. Önce Yunan mitolojisini kısaca anlatayım ben sana kardeşim. Kralın birinin iki oğlu var. O oğullarından biri diğerini öldürüyor. Kral da diyor ki senin amına koyayım diyor. Sen diyor nasıl diyor işte yaparsın işte bizim Habil Kabil muhabbeti gibi. Bu adam da kaçıyor. Kaçıyor işte yan taraftaki diğer krala sığınıyor. O kral diyor ki kardeşim diyor ben diyor seni öldürtmem. O da gidiyor Likya kralına emanet ediyor çocuğu. Çocuğun ismi de Belen Mine. Kardeşini öldürdüğü için de Belen Fot ismi, Belen Sos ismi öyle bir şey bir lakap takar. Neyse bu Likya kralı diyor ki ulan amına koyayım diyor yukarı tükürsem bıyık aşağı tükürsem sakal falan. Sen diyor ben seni öldüremem diyor. Sen diyor şu diyor tepede diyor bir tane diyor şey var. Mitolojik bir canavar var. Onunla savaşırsan diyor kendini topluma kabul et. Yenersen diyor seni affeder. O da tamam diyor amına koyayım. Neyse adamı çıkartıyorlar. Amına koyayım zaten aşağıdan yukarı gelene kadar yani zaten vücut da gelişiyor, kas da oluyor falan filan. Adam geliyor buraya hacı abi. Bak şu, şu bölgeyi göstereyim sana. Tam oraya geliyor. Bizim bu canavar Şiros ismi öyle bir şey. Şu böyle tepeden iniyor aşağıya. Kimmiş falan filan. Bu diyor ki ben diyor seni diyor yemeğe geldim kardeş. Başlıyorlar kapışmaya falan filan derken Pegasus geliyor. At. Pegasus geliyor bizim elemanı alttan topluyor yukarı çıkar. Bu bahsettiğim buradan bu Şirosis de böyle ejderha gibi bir adam canavar. Neyse tam bunu yakacakken bizim adamı Pegasus alıyor yukarı götürüyor bizim Belesus. Yukarıdan böyle hızlı iniş yapıyor derken bu oku fırlatıyor. Adamı yerin yedi kat dibine sokuyor. İşte mitoloji o ki yerin yedi kat dibinden geliyor bu ateş. Ama işin Türk gerçeği var. Zamanını almayayım. Şimdi adam biri Kemer tarafında tatile geliyor. Mardin taraflarında. İşte Kemer'in de o zaman büyük ağları falan var. Bir kızı var. Taş. Bir taş taş. Göster. Taş. Neyse bu alttan geliyor üstten çıkıyor. Zar zor kızı gönlünü kapıyor falan filan. Ondan sonra hadi evlenelim. Aa siktir git diyor amına koyayım falan. Bu alıyor kızı kaçırıyor. Aga bu oradan götürüyor, şuradan götürüyor. Şu an en son buraya getiriyorlar. Ağın da elemanlara şu göster. Şu böyle dağın alt etrafını komple ağanın askerleri giriyor böyle çalışanlar. Elinde silah, tüfek, bıçak ne bu ne varsa. Bizim Mardin'de çıkıyor şu tepeye göster. Taş var ya taş. Çıkıyor diyor ki amına koyayım diyor. Buraya gelirsen diyor yakarım burayı. Siktir diyorlar amına koyayım sen kimsin falan filan. Allah diyorum bak vallahi diyor yakarım amına koyayım. Yakarsın yakmazsın yakarsın yakmazsın. Aga adam açıyor alttan tüpü yayıyor etrafa. Yakıyor çakmağı. Ağanın askerleri pert hep yanıyor. Allah'ın işi ki hepsi taş oluyor. Bak şu göster aşağı. Onlar hep aslında eskiden yoktu. Onlar hep sonra taş oldu Allah'ın işi. Ondan sonra bizimki de işte böyle takılıyor makılıyor falan filan. En son bizimki de bakıyor ki ya burada bir cacık çıkmayacak falan. Kız da bırakıyor amına koyayım. <laughs> Burası yanıyor böyle kalıyor yani. <laughs> Böyle bir mevzu yani. Hadi öpüyorum.